Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'deki son durumu konuşacağız. Genel piyasa yapısında bir bozulma var mı? Acaba altcoin'lere yakın zamanda sıra gelecek mi gibi sorular cevaplamaya çalışacağım. Ne olur arkadaşlar videoları izlerken genel tabloya bakmanızı istiyorum. Yani kısa vade böyle sağ sollu hareketlere değil de daha çok genel tabloya odaklanmanızı istiyorum. Çünkü şu anda piyasa gerçekten bir sıkıntısı yok. Sadece bazı davalar hariç, onları da zaten birazdan konuşacağız. Çoğu kişinin altcoin tuttuğunu biliyorum arkadaşlar. Altcoin'ler için biraz daha vakit var. Çünkü hala tam anlamıyla Bitcoin tarafının güzel bir destekte tutunduğunu göremedik. Yani biz bu güvenli limana Bitcoin atamadığımız sürece altcoin'e zaten sıra gelmeyecektir. Biraz daha bekletmek zorundalar sizi yani. Şimdi hem kısa vade hem uzun vade hem de zaten altın, gümüş, BIST 100 alayına bakacağız, merak etmeyin. Bitcoin'den başlayalım. Tek tek zaten gideceğiz. Arkadaşlar benim fikrime göre şu an itibaren Bitcoin kendisine burada sağlam bir direnç bölgesi oluşturmak istiyor aslında. Yani burayı kendine bölge edindikten sonra arkadaşlar şöyle biraz daha gidip geldikten sonra burası bunun destek haline gelmeye başlayacak. Çünkü bu aralıkta Bitcoin'in hiçbir desteği yok. Direkt olarak üst tarafı direnç konumu, alt tarafında desteği zaten adam akıllı yok. Şurada gördüğünüz gibi aslında buraya kendisine güzel bir destek edinmeye çalışıyor. Burası zaten Fed'in konuşma yaptığı zamanlar, ondan sonra tekrar yoluna devam ediyor. Yani biz bu aralığa şu anda sıkışmış vaziyetteyiz. İlk başta kırmamız gereken seviye 28.800-28.900 seviyesidir. Eğer bu seviyenin üzerine atarsak Bitcoin artık güvenli limana demirini atmıştır diyeceğiz. Ve ondan sonra ne olmaya başlayacak? Ve ondan sonra tabii ki Bitcoin'in dominansı tepe vaziyette olduğu için piyasamıza gelecek olan paralar Bitcoin'in dominansı yüksek olduğu için direkt olarak altcoin'lere akmaya başlayacak. Altcoin'lere para aktıkça arkadaşlar dominans seviyesi aşağı inmeye başlayacak. Yani bu şekilde de altcoin'lere aslında can gelmeye başlayacaktır. Biliyorum, farkındayım, Bitcoin tek bu attı ama altcoin'ler kıpırdamadı. Arkadaşlar eğer bunun tepkisini alırsak altcoin'ler tarafında çok deli bir yükseliş zaten göreceğiz. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. Yeter ki Bitcoin tarafını güvenli bir limana atalım. Onun haricinde bakın böyle sürekli olarak sağ sol hareketler gelmeye devam edecek. Maalesef bunu engelleyemeyeceğiz. Buradaki grafiğe göre zaten beklentim hala üst seviyeler olduğunu görebiliyorsun. Fakat arkadaşlar bu süreçler böyle kolay olmuyor aslında. Herkes trenden atarak ilerlemeye çalışıyorlar. Zaten Twitter'dan da Fed gününe yazmıştım ben. Longları yok ettikten sonra yola devam diye yazdım. Şu anda Bitcoin tekrar gitti, tekrar aşağı dönmeye çalışıyor. Öyle bir sıkıntı tablo var. Bir de arkadaşlar 4 saatlikte şurada çok net bir direnç konumu var aslında. Altında kapattığını gören insanlar direkt olarak satışa başlıyor. Üzerinde kapattığını görürseler de büyük ihtimal artık alıcılar gelmeye başlayacak. Yani 28.600 seviyesi bu saatten sonra benim için çok önemli bir seviyedir arkadaşlar. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın. İlla ki işinize yarayacaktır. Şimdi karşımızda altın Bitcoin paritesi var. Normal şartlarda zaten bunun düşmesi Bitcoin'e yarıyordu. Yani bu grafik düşünce Bitcoin'in fiyatı çıkıyordu. Şu anda düşen bir trende sahibiz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Size çok farklı bir şey göstermek istiyorum bugün. Bunu haftalığı açıyorum ben arkadaşlar grafiği. Haftalığı alıyorum. Şöyle uzaklaştırıyorum. Çizgileri de kapatıyorum.
Grafiğin yapısı aynen bu şekilde. Şimdi sizlerle beraber Bitcoin'in grafiğine döndük arkadaşlar. Ben bu grafiği buradan ters çeviriyorum. Bakın burada ters çevirdim grafiği. Aynen bu yapıya geçti. Bakın bu altın Bitcoin paritesi. Bu da Bitcoin'in ters çevrilmiş hali arkadaşlar. Ne kadar çok benzediğini aslında görebiliyorsun. Ve size ben şunu sormak istiyorum aslında. Buradaki grafiğe göre sizce yükseliş devam edecek mi? Buradan kaldığı yerden yukarı yönlü devam edecek mi? Yoksa aşağı doğru düşmeye devam edecek mi? Bu soruyu cevaplayın arkadaşlar. Ondan sonra tekrar konuşalım. Eğer buradan yükselecek tekrar diyorsanız arkadaşlarım Bitcoin'in düşeceği anlamına geliyor. Fakat buradan aşağı doğru devam edecek diyorsanız bu tabloya tekrardan Bitcoin yükseleceği anlamına geliyor. Yani ters grafiklerden de bunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela burada ters grafiğe göre Bitcoin ikili dibine çakıyor, ardından da yukarı yönlü devam ediyor. Hedefine bakarsan da hedefine kadar ulaştığını görebiliyorsun. Ve minimum olarak da zaten 32.000 seviyesine kadar bir temas beklemek gayet makul olur. Şu anda biz aslında aşırı derecede arkadaşlar direnç bölgesindeyiz. Yani şu kısım bizim çok fazla satıcılı olduğumuz bölgedir. Şu an biz burayı aşmaya çalışıyoruz. Eğer aşabilirsek yükseliş zaten kaldığı yerden devam edecektir. Hedef burası mı diye bakınca hayır arkadaşlar, mesela burada çok fazla direnç yapısı olduğunu görebiliyorsun. Yani benim için maksimum görebileceğim seviye bu sene içerisinde maksimum 38-40 bin dolar arası olduğunu görebiliyorsun. Yani şurası bile çok acayip derecede direnç olduğunu görebiliyorsun. Yani bizim önümüz artık çok engebeli. İşte buradaki yapıdan da ben şundan bahsediyorum. Bitcoin burada tutunsun, altcoin'lere artık para girmeye başlasın. Çünkü Bitcoin'in bu şekilde ilerleyişi bize çok fazla bir şey kazandırmıyor. Altcoin tutanlar olarak en azından öyle söyleyeyim sizlere. Grafiği tekrardan tersine çeviriyorum arkadaşlarım. Grafik bu şekilde Bitcoin'in zaten hala direnç bölgesinde olduğumuzu görebiliyoruz. Ki aslında bu altın Bitcoin paritesine bakarsanız arkadaşlarım hep sürekli olarak döngü şeklinde gittiğimizi görebiliyorsunuz. Yani çok benziyor arkadaşlar. Mesela burası çok benziyor. Aynı yapı, aynı yapı, sürekli olarak aynı yapıları tekrar ediyoruz ve en sonunda da çok büyük çöküşlerin geldiğini zaten görebiliyorsun. Yani ben bunu tekrar edeceğini düşünüyorum. En azından şöyle bir kısa da olsa bir çöküşün geleceğini ben düşünüyorum. Eğer bu gerçekleşiyorsa zaten Bitcoin 36.000 dolarları görmeye başlayacaktır. Günlerdir aynı zikzak hareketleriyle beraber Tether'ın dominansına sabitleştik ve en sonunda söylediğim seviye hala kırılmadı arkadaşlar. Burası kırılmadan hiçbir şekilde onay falan vermiyorum altcoin'lere. Zaten önceki videoda da ben bunu söyledim. Dominans dirençten satıyor fakat Bitcoin sağlam destekte olmadığı için Bitcoin'den para çıkınca arkadaşlar altcoin'lere girmiyor. İşte bu bizim hiçbir işimize yaramıyor arkadaşlar. Bu düşerken Bitcoin'in sabit kalması lazım veya yukarı doğru tırmanması lazım. Bu şekilde olursa altcoin'ler yükselmeye zaten başlayacaktır. Total market cap'e dönersek arkadaşlar buradaki trendin hala üzerindeyiz ve burası sat konum olduğunu zaten görebiliyorsun. Şu noktayı aşabilirsek tekrar sizlerle beraber çok daha pozitif bir şekilde konuşmaya zaten başlayacağım. Fakat hala bunu yapamadık. Seviyesini sizlere veriyorum. 1.16 trilyonu aşabilirsek arkadaşlar o zaman güzel günler artık altcoin'ler tarafında da bizleri zaten bekleyecek. Dolar endeksine dönersek kendisi ufak çaplı da olsa değer kazanmaya başladı. Bu çok fazla uzun sürmeyecektir. Maksimum görebileceği seviye 103 seviyesi arkadaşlar bu saatten sonra. Sonra tekrardan düşüş kaldığı yerden devam edecektir ve 101'e kadar hedef veriyorum. Euro doların bu trendten satış yiyeceğini zaten biliyorduk. O yüzden kısa vade düşüşlerin devam etmesi çok çok normal. Çünkü dolar endeksinde bir tık daha değer kazanmadan sonra tekrar zaten geri düşmeye başlayacaktır. Euro dolar tarafı buraya kadar iner. Dolar endeksi 103 seviyesine kadar gider. Ardından bir kere daha piyasayı yukarı yönlü taşıyacaklardır kısa vade haricinde. Arkadaşlar faiz kararı geldi. 25 baz puan zaten ve şu anda beklentilere göre Mayıs'ın 3'ündeki toplantıda hiç faiz artışı beklenmiyor. %75.8 oranında faiz artışı beklenmiyor ki zaten ben de beklemiyorum bu saatten sonra. Bu değişebilir mi? Tabii ki ilerleyen vakitlerde değişebilir. Fakat şu anda pozitifliğimizi korumaya devam ediyoruz. O yüzden güzel günler bence hala bizleri bekliyor. Özellikle Mayıs'a kadar. Amerika'nın enflasyon beklentisi 6.0 arkadaşlar. Bu şu an fena bir veri değil aslında beklenti açısından bakarsak. Bir de tabii ki SEC tarafı dava açmaya <laughs> devam ediyor. Kendisi durmuyor arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu arkadaşlar bu da dava açmaya devam ediyor kendisi durmaksızın hem de. Tam da Fed faiz artırırken bunu yapıyorlar. Çok çok ilginç. Yani bu kadar denk gelmesi çok tuhaf geliyor bana açıkçası. Amerikan borsalarına bakarsan da hala Nasdaq tarafının çok önemli olan direnç bölümünü aşamadığını görüyoruz. Yani Bitcoin biraz daha bekleyecek maalesef. S&P tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. Çok kritik noktalardayız aslında. Artık buralardan tepkinin gelmesi lazım fakat hala gücün olduğunu göremiyoruz. Zaten Powell'ın yaptığı açıklama şahin gibi bir şeydi arkadaşlar. Fakat kimse artık Amerika'nın Fed'ine inanmıyor. Çünkü veriler ortada, oluşan riskler ortada, Amerika'nın enflasyonu ortada. Yani bunları şu anda çoğu kişi takmıyor. Fed tarafı hala faize devam ederiz gerekirse falan diye muhabbetler yapmaya devam ediyor. Yani böyle bir ortamda çok fazla para girişi olmasa da arkadaşlar illa yön yukarı olduğunu net bir şekilde zaten görebiliyoruz. Altcoin'ler için Ethereum da lazım. Ethereum 1800 seviyesinin üzerine takılmaya devam ederse arkadaşlar, kalıcılık sağlarsa altcoin'lere zaten vakit gelecektir. Fakat Ethereum maalesef 1800 üzerinde kalıcılık sağlayamıyor. Bu da sıkıntılı bir durumdur aslında. Ethereum Bitcoin paritesine göre Bitcoin'in biraz daha güç topladıktan sonra şu noktaya kadar inmesi ve ardından da tekrardan altcoin'lere paranın daha fazla kayması anlamına geliyor. Şu noktaya kadar inersek altcoin'lere de hazır olmak lazım. Çünkü güç Ethereum'a geçiyor demektir. Ethereum'a geçen noktada ise altcoin'ler zaten geri kalmayacaktır. Evet, gelelim BIST 100 tarafına. Ben hala söylüyorum arkadaşlar. Bu BIST 100 tarafında, yani İstanbul borsasında şu andan itibaren değil, zaten ben buradan beri söylüyorum arkadaşlarım, para kazanamayacaksınız. Çok zor olacak yani. Alsatlarla belki, fakat alayım da bekleteyim mantığıyla para kazanmak zaten bu noktadan sonra çok çok zordu ve hala kazandırdığını ben göremiyorum. Parayı kazananlar zaten çoktan vurdu gitti. Bu saatten sonra BIST 100 tarafındaki yapacağınız her hamle çok büyük riskler taşıyor. Çünkü hem seçim geliyor hem de çok fazla satıcı bölgesinde kendisi. Yani buradan arkadaşlar vurkaçlarla beraber belki para kazanırsınız ama onun dışında ben hala söylüyorum, bu noktaya kadar bir düşüş her türlü bunda bekleyeceğim ben. Şu an olmasa da ilerleyen vakitlerde illa burayı test etmeye çalışacaktır. Dikkatli olmak lazım. En son uyarılarımı burada yaptım arkadaşlar. Mesela çok fazla aşağı çekildi kendisi. Şu an destek bölümünden tepki alıyor ama yemeyecektir. Tek söyleyebileceğim şu, dikkatli olun arkadaşlarım. Belki bir tık daha şöyle 5500'lere kadar zorlar ama o seviyeden sonra arkadaşlar risk çok daha fazla katlanacaktır. Dikkatli olmak lazım. Şu an altın çok çok güçlü arkadaşlar. Direnç bölgesinde olmamıza rağmen çok fazla para girişi oluyor ve burayı çok fazla zorladığımızı görüyorsunuz. Ben bunda rekor zaten bekliyorum. Beklemede devam edeceğim zaten.
Bu noktayı da aşabilirsek rekor yolda demektir arkadaşlar. Altının rekor kırdığı yerde Bitcoin'e de sıra gelecek demektir. Sıkıntı yapmayın yani bu konuyu. Gümüş tarafı da aynı şekilde. 24'lere kadar temas bekliyorum gümüş tarafında ve ondan sonra biraz daha geri çekilme, ardından da bu noktanın da artık aşılacağını düşünüyorum arkadaşlarım. Beklentilerim bu şekilde. Yani çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Bitcoin tarafında zaten Twitter'dan her şeyi ben sizlere yayınlıyorum. 26.800 seviyesi destek konudur arkadaşlarım. Bura kırılırsa 25.250'leri tekrar görürüz. Ama onun haricinde piyasada çok fazla bir şey gözükmüyor. En azından işte küresel taraftan olsun biraz rahatladığımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle ortamlarda sakin kalmak lazım. Piyasa izlemek lazım. Altcoin'desiniz biliyorum. Biraz da sabretmek lazım. Çünkü zaten hiç çıkmadılar. Bu saatten sonra kaybınız çok fazla olmayacaktır. Zaten yükselişler başlıyorsa arkadaşlar bir anda 2x'ler 3x'ler gelmeye başlayacak. Fakat şu an onu çok fazla göremiyoruz arkadaşlar. Daha fazla aktaracağım bir şey yok. Video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Sağ olun, var olun. Videoyu beğenerek kanalımıza destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.